Ya elimizdeki kaynak, yani bize ulaştırdığınız metin, gerçekten de yirminci yüzyılın en, e, en sarsıcı eserlerinden biri. Alexander Solzhenitsyn'in Gulag Takımadaları.
Yani bu öyle bir eser ki hani tarih kitabı mı, anı mı, roman mı karar vermek çok zor. Bizim buradaki amacımız bu devasa okyanustan en çarpıcı adaları, en akılda kalıcı hikayeleri ve o sistemin acımasız mantığını süzüp çıkarmak olacak.
Kesinlikle ve amacımız sadece ana hatları anlatmak değil, bizi asıl ilgilendiren, okurken sizi de eminim en çok şaşırtan, o bu da mı olmuş dedirten ayrıntılar. Çünkü Gulag yani sadece bir hapishane ağı değil, kaynağında dediği gibi kendine ait kuralları, sosyal yapısı, ekonomisi olan eee, paralel bir evren adeta.
Paralel bir evren, evet. Yazarın lağım sistemi dediği bu devasa makine nasıl işliyordu? Belki de en önemli soru şu: bu sadece bir baskı mekanizması mıydı, yoksa kendine özgü böyle çarpık bir mantığı da var mıydı? İşte o çarpık mantık meselesi tam da konunun kalbi. Çünkü kaynaklar gösteriyor ki amaç sadece insanları fiziksel olarak yok etmek değil.
Hayır, onların ruhlarını da yeniden şekillendirmek, benliklerini ezmek.
O zaman bu karanlık dünyaya ilk kapısından girelim. Aklımıza ilk gelen şey genellikle siyasi muhalifler oluyor. Ama Gulag'a kimler gönderiliyordu? Liste çok daha uzun sanırım.
Evet, bu en yaygın yanılgılardan biri. Elbette siyasi muhalifler, Troçkistler falan vardı. Ama sistemin iştahı o kadar büyüktü ki, Bolşevik Partisi dışında herhangi bir partiye bir gün bile üye olmuş herkes potansiyel mahkumdu. Ama işin tuhaflığı burada başlıyor. Kaynakta Tolstoycular.
Tolstoycular mı? Yani Tolstoy'un pasifist felsefesini benimseyenler.
Aynen öyle. Vaftizciler gibi dini gruplar ve hatta Esperantistler bile sayılıyor.
Bir dakika, Esperantistler mi?
Evet, Esperantistler.
Yani şu yapay dil olan Esperanto'dan bahsediyoruz değil mi? Hani uluslararası dil.
Ta kendisi.
İyi de onların suçu ne olabilir ki? Bu yani kulağa şaka gibi geliyor.
Ama değil, maalesef hiç değil. Rejimin paranoyası o noktadaydı ki, yurt dışıyla bağlantısı olabilecek her grup casus yuvası olarak görülüyordu.
Anlıyorum. Uluslararası kongreler, mektup arkadaşlıkları.
Tabii. Bu onları potansiyel casus yapmaya yetiyordu. Hatta daha da absürt bir şey söyleyeyim. N K V D yani gizli polis için muhbirlik yapmayı reddetmek bile sizi içeri attırmaya yetiyordu.
Reddediyorsan saklayacak bir şeyin var demektir. Mantık bu.
Mantık buydu, evet.
Bu sabotajcı avı da sistemin ekonomik mantığını gösteriyor galiba. Kaynakta cetvelli düşmanlar her yerdeydi diye bir ifade var. Bu çok tuhaf. Bir rejim kendi en iyi mühendislerini neden hapse atar ki?
İşte bu, sistemin o şeytani döngüsünü en iyi gösteren şey.
İki temel amacı var bu tutuklamaların. Birincisi, rejimdeki tüm başarısızlıklar için bir günah keçisi yaratmak.
Yani kömür üretimi mi düştü, bul bir mühendis, sabotajcı de.
Tam olarak bu. Böylece halkın öfkesi rejime değil, o düşmanlara yöneliyordu. İkincisi ve belki daha da önemlisi, devasa sanayileşme projeleri için bitmek bilmeyen bedava bir iş gücü kaynağı.
Köle işgücü yani.
Kelimenin tam anlamıyla köle. Beyaz Deniz Kanalı gibi projeler on binlerce mahkumun canı pahasına kazma kürekle inşa edildi. Tutuklanan her mühendis sisteme hem bir günah keçisi hem de bir köle kazandırıyordu.
Ve bu sadece bireylerle sınırlı değil. Sistem bütün halkları düşman ilan edebiliyordu. Kırım Tatarları, Çeçenler, İnguşlar bir gecede vagonlara dolduruluyor.
Kesinlikle. Kolektif bir cezalandırma. Suçları neydi? Potansiyel olarak güvenilmez olmak. Bu kadar.
Peki, bu insanlar o kamplara adım attıklarında neyle karşılaştılar? Çünkü kaynaklar içerideki dünyanın bildiğimiz hiçbir şeye benzemediğini söylüyor. Kurallar tamamen tepetaklak olmuş.
Tepetaklak bir dünya tanımı tam olarak doğru. Çünkü kamplarda çok katı bir sosyal hiyerarşi vardı. Ama bu hiyerarşi beklediğiniz gibi işlemiyordu. Yani normalde saygı görecek profesörler, doktorlar, mühendisler, siyasi mahkumlar yani bu hiyerarşinin en alt basamağındaydı.
Bir saniye, nasıl yani? En altta mı?
En altta, evet.
Yani aydınlar en dipte. Peki, peki en tepede kim vardı o zaman?
İşte en inanılmazı da bu zaten. En tepede rejimin sosyal olarak yakın unsurlar dediği adi suçlular vardı. Hırsızlar, katiller, haydutlar.
Adi suçlular mı?
Evet, kaynaklarda onlara urkalar deniyor. Bu urkalar kamp yönetiminin de onayıyla siyasi mahkumlar, yani elli sekizinci maddeden yargılananlar üzerinde tam bir terör estiriyordu.
Ne gibi bir terör?
Yiyeceklerine el koyuyorlar, son eşyalarını çalıyorlar, dövüyorlar, hatta öldürüyorlar.
Bu inanılmaz bir şey. Kaynakta okuduğum bir ayrıntı aklımdan çıkmıyor. Bir profesörün kendi tayın ekmeğini bile onu çalan hırsızdan para veya eşya karşılığı geri almak zorunda kalması.
Evet, maalesef böyle yüzlerce olay var.
Peki ama neden? Devlet neden kendi düşmanı olarak gördüğü siyasi mahkumları adi suçlulara ezdirtir? Bunun mantığı ne olabilir?
Bu, sistemin en şeytani ve e, en zekice tasarlanmış mekanizmalarından biri. Devlet asıl tehlike olarak kimi görüyordu? Örgütlenme potansiyeli olan eğitimli siyasi mahkumları.
Doğru. Onları ezmek, ruhlarını kırmak için adi suçluları bir maşa olarak kullandılar. Buna bir de ideolojik kılıf uydurdular. Güya adi suçlunun özel mülkiyeti olmadığı için o proletaryaya yakındı. Siyasi mahkum ise sınıf düşmanı. Mahkumu mahkuma kırdırma stratejisi yani.
Anlattığınız bu iç terör, sistemin insanları daha kampa varmadan ezmeye başladığını akla getiriyor. Sorgu süreci, o yolculuklar.
Kesinlikle. Amaç sadece suç itiraf ettirmek falan değil. Asıl amaç, bireyin kimliğini, onurunu ve iradesini tamamen yok etmekte. Sorgu süreci, mahkuma sadece bir suç işlediğini değil, tüm hayatının, tüm inançlarının yanlış olduğunu kabul ettirmeye yönelik bir psikolojik savaştı.
Uykusuz bırakma, o klasik iyi polis, kötü polis taktiği.
Hepsi var.
Ve en acımasızı aile üyeleri üzerinden yapılan tehditler sanırım. İtiraf etmezsen anneni de alırız cümlesi. Ee, en dirençli insanı bile kırar.
Kesinlikle.
Kaynakta insanın kanını donduran detaylar var. Moğol çölünde bir teğmenin sırf psikolojik baskı için tutukluya kendi mezarını kazdırması gibi. Bu nasıl bir ruh halidir?
Bu gücün mutlak ve keyfi olduğunun, mahkumun hayatının hiçbir değeri olmadığının en çıplak göstergesi. Sonra o meşhur Stolypin vagonlarındaki yolculuklar var.
Evet.
Normalde dokuz kişilik tasarlanmış kompartmanlara yirmi beş otuz kişi tıkıştırılıyor ve yolculuk haftalarca sürebiliyor.
Ve o, o küçük zalimce detaylar var bir de, değil mi? Yolculuğu cehenneme çeviren şeyler.
Kesinlikle. Mesela mahkumlara bolca tuzlu ringa balığı veriyorlar, düşünün.
Susamaları için
Aynen öyle. Ama sonra su yok. Saatlerce, bazen günlerce su verilmiyor.
İnsan aklı almıyor.
Tuvalete gitmek bile bir savaş operasyonu gibi. Saniyelerle sınırlı. Gardiyanların sürekli bağırışları arasında.
Tüm bunlar insanı temel fizyolojik ihtiyaçları için mücadele eden bir hayvana indirgemek için tasarlanmış sanki.
Tam olarak öyle. Kaynakta geçen o ifade her şeyi özetliyor. Sadece bedeni değil, ruhu da ezilmişti. İnsan kendi benliğine yabancılaşıp bir sayıya dönüşüyordu. Peki bu kadar ezici, bu kadar kapsamlı bir mekanizma karşısında herkes boyun eğdi mi? Bu anlattıklarınızdan sonra insanın direnmeye dair pek umudu kalmıyor açıkçası.
Evet ama işte hikayenin en umut verici kısmı da burası. İnsan ruhunun o en karanlık koşullarda bile tamamen teslim alınamadığını görüyoruz. Direnişin pek çok şekli vardı.
Ne gibi mesela?
En basitinden, kamp yönetiminin en büyük silahı olan muhbirler, geceleri diğer mahkumlar tarafından gizlice bıçaklanıyordu. Doğrama eylemleri diyorlar buna. Toplu açlık grevleri, iş yavaşlatma. Ve tabii Kengir'deki gibi büyük kamp isyanları, kırk gün süren bir isyan, bu inanılmaz. Kengir isyanı bir dönüm noktasıdır. Çünkü orada rejimin en çok korktuğu şey oldu. Siyasi mahkumlarla o güne kadar onları ezen adi suçlular, yani urkalar, ortak bir düşmana karşı birleşti.
Gerçekten mi? Adi suçlularla siyasiler birlikte mi hareket etti?
Evet, kampı ele geçirdiler, kendi yönetimlerini kurdular. Kısa bir süreliğine de olsa bir özgürlük adası yarattılar.
Sonu kötü bitmiştir eminim.
Tabii ki isyan tanklarla en acımasız şekilde kanla bastırıldı ama o kırk gün sistemin yenilmez olmadığının bir kanıtı olarak tarihe geçti.
Bu kolektif direnişin yanında bir de insanın aklını başından alan bireysel hikayeler var. Benim için en sinematografik olanı George Tenno'nun kaçış hikayesi. Akıl almaz bir plan. Kesinlikle. Tanno, yüksek güvenlikli bir hücredeyken bir kaçış planı yapıyor. Diğer mahkumlarla gizlice anlaşıyor. Planın zekası inanılmaz. Kampın kültürel etkinliklerini, mesela bir tiyatro provasını, keşif ve hazırlık fırsatı olarak kullanıyor. Kimsenin dikkatini çekmeden ölçüler alıyor, malzemeler topluyor.
Ve kaçış anı.
Evet, en heyecanlı yer. Bir subay üniforması giyiyor, elinde bir çanta, içinde güya evraklar var.
Tamamen sahte tabii.
Tabii ki. Ve gayet kendinden emin bir şekilde yürüyor, nöbetçilere selam veriyor.
Selam vererek mi?
Evet, selam vererek kampın kapısından çıkıp gidiyor.
Müthiş bir soğukkanlılık.
Kaçtıktan sonra da macera bitmiyor, asıl o zaman başlıyor. İrtiş Nehri'nde haftalarca küçücük bir tekneyle yüzlerce kilometre yol kat ediyor, yakalanıyor tabii sonunda ama.
Ama o an, o irade gösterisi.
Aynen. O an sistemin duvarlarının aşılabileceğinin, insan zekasının ve özgürlük arzusunun en acımasız baskıyı bile yenebileceğinin bir simgesi haline geliyor.
Bugün konuştuklarımız, Gulag'ın sadece bir ceza sistemi olmadığını, kendine özgü kuralları, hiyerarşisi, dehşet dengesi olan bir ülke olduğunu gösteriyor gerçekten de.
Hı hı.
Sabotajcı ilan edilen mühendislerden kampın efendisi olan hırsızlara, kendi mezarını kazan mahkumdan özgürlüğe yürüyen Teno'ya kadar her detay bu acımasız takım adaların nasıl işlediğini gözler önüne seriyor.
Biliyor musunuz, Soljenitsin eserin bir yerinde çok, çok kilit bir soru soruyor. Diyor ki, iyilik ve kötülüğü ayıran çizgi nereden geçer?
Hmm.
Ve cevabı da aslında kendisi veriyor. Bu çizgi diyor, devletlerin, sınıfların ya da partilerin arasından geçmez. O çizgi her bir insanın kalbinin tam ortasından geçer.
Her bir insanın kalbinin ortasından.
Belki de bu karanlık yolculuktan çıkarılacak en temel ders budur. En karanlık koşullar altında bile bir insanın kendi içindeki o çizgiyi savunma sorumluluğu ve o çizginin bir tarafında kalma mücadelesinin ne kadar değerli olduğu.
Bu sorumluluğun bugün bizim için ne anlama geldiği üzerine düşünmeye değer.